Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, merhaba, nasılsınız?
Merhaba. Bugün ne videosu çekiyoruz anne?
Acaba ne videosu çekelim?
Anne bir tane ses geldi pazarda. Hadi gidelim.
Bacadan ses gelmiş. Pati, abi ne numaralar yapıyor ya? Gidelim de bacamız yok ama.
Anne nay baba, nay baba, nay baba.
Bacaya bakalım ama bizim bacamız yok asla, bundan eminiz.
Anne nay baba. Nay baba.
Ama olsun, yaşasın. Yeni yıl geliyor.
Anne nay baba bebek olarak gelmiş.
Evet, yeni yıl geliyor. Aa, Mert, Noel baban ne kadar güzel. Yakından çekmemize izin veriyor musun Mert?
Şaka şaka o süssü. Evet şaka o süs.
Süs mü bu? O yüzü de porselenmiş, ne kadar güzel. Yakından inceleyelim mi Paticik? Evet, şimdi yakından inceleyelim.
Aa süsler.
Bakalım, bakalım arkadaşlar. Mert'le biz daha önce tabii ki ne videosu çekeceğimize karar verdik, değil mi?
Evet.
Ne videosu çekiyoruz?
Ne?
Yeni yıl süslerimizi çıkartıyoruz.
Aa!
Aa, Mert ver bakalım.
Bak.
Bunlar uzun zamandır, neredeyse bir yıldır buradalar. Bakın arkadaşlar. Aa, Mert ne kadar dolanmış bunlar birbirine. Biz bunları nasıl açarız acaba?
Aa, anne vay. Anne bak hediye var. Anne.
Hediyeler de mi var?
Nay baba bize hediye bırakmış.
Aa. Noel Baba. Ay, ne kadar dağınıksın Noel Baba. Ayakkabını niye burada unuttun? Mert hoş kadar dağınık olamazsın ama yine de sanırım dağınıksın.
Nay baba e, bize hediye getirdiğin için teşekkürler.
Oo, çok güzel. Teşekkür ederiz Noel Baba. Aa, bakın bakın Noel Baba'nın bebekliği mi acaba?
Aa top.
Bak bak ne kadar güzel.
Anne bu Nay babanın nerede ayrılmışsın kız, kızacak biraz.
Evet. Kızma Noel Baba, niye kızıyorsun? Zaten oyuncakların biraz sökülmüş gibi. Bak bunun şapkası da nasıl olmuş.
Nay baba.
Biz bunları dikeriz. Değil mi? Tamir ederiz.
Anne Nay babaya bir fotoğraf çeksene.
Noel Baba'ya mı? Evet, sizin bir resminizi çekelim. Paticik izin veriyor musun? Evet, bana bakın. Peynir deyin ve buradasınız. Pati bak, mama var burada. Kandırıyoruz Pati. Pati. Oo. Çekiyorum. Bir, iki ve üç.
Beni.
Peynir. Çektim.
Nay baba havuz peyniri dedi.
Evet. Çok güzel. Bunu videonun başlığında kullanırız Paticik, olur mu? Sen yine yayamazlık peşinde misin Acaba?
Nay baba bak. Anne aymış bakayım.
Oo, bakalım bakalım.
Abi de bu. Bu var bir de.
Hmm, çan varmış.
Ay baba bir şey hediye getirmiş.
Evet, bakın bakın. Ve tabii ki sizin dediğinizi duyar gibiyiz. Ay, Mert'in yoksa çam ağacı yok mu?
Bizim var ki.
Var mı? Hadi bunları çam ağacının yanına götürelim. Hadi getir. Getir bakalım anneciğim.
Anne, anne bu şey, anne bu şey, e, anne.
En üstüne mi takılıyor? Annem.
Bu yıldız, e, yıldız sayfasına benziyor, öyle değil mi?
Evet, abone biliyor musun? Bu tam çam ağacının en üstüne takılacak büyük yıldız.
Aa, Pati oynuyor bunlar.
Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi bakalım. Yavaş yavaş gidiyoruz.
Hediyemizi beğendik.
Hadi. Evet. Sen Noel Baba'yı da getir. Noel Dede'yi de getir. Pati sen de görevlisin.
Noel Baba.
Sen de o topu getir bakalım. Bakın arkadaşlar. Biz salona doğru gidiyoruz.
Anne Noel Baba arabayı sürerken yorulmuş.
Yoyulmuş mu? Sen kucağına al da gel.
Evet.
Hadi bak ben bunları götürüyorum. Evet arkadaşlar, Mert'i takip ediyoruz. Mert'ciğim, bu oyuncaklarını da niye acaba yere atıyorsun? Hadi gidelim. Gel. Gel, ağaç burada. Bakın bakın Mert'in ağacına bakın. Gördünüz mü? Biz bunu süsleyeceğiz. Hadi getir. Aa, çok güzel. Evet. Hepsi geldi. Evet. Gördüğünüz gibi çam ağacının yıldızı da en üstte olması gerektiği yerde. Aa, Pati, ne kadar da çok oyuncağınız varmış. Süsünüz, püsünüz varmış. Siz yoksa çok mu süslüsünüz Paticik? Evet, bakın Mert gelmeden Mert'e sürprizler yapıyorum. Ve Mert gelince çok şaşıracak. Bakın bakın, gördünüz mü? <laughs> Bak üste koydum yıldızı, gördün mü Mert? Yaşasın. Hadi takalım diğerlerini de. Evet bakalım. Anne okus pokus yapsın. Aa, sen okus pokus çubuğunu bulamadın mı?
Bulamadım.
Neden bulamadın? Gel gidip bakalım. Paticik sen bizi burada bekle, olur mu Paticik? Hadi bakalım. Acaba okus pokus çubuğunu bulursak birden ben buldum. Sana söylüyorum okus pokus çubuğunu. Ta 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 tam. Hem de kaç tane, bak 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 bak, görüyor musun?
Anne ben bu kalbi ve bu yıldızı birleştiğini bu şeyi şeyi birleşiyor.
Oo. Tamam. Mert, Mert bir dakika, bir şey diyebilir miyim?
Ne diyeyim?
Pembesi benim. Şimdi Mert'le birlikte okus pokus yapacağız ve ağacı süsleyeceğiz.
Anne ama birleştireceğiz.
Hem de kocaman bir ağaç.
Birleştireceğiz.
Yine birleştireceğiz.
Evet ve tabii ki, tabii ki dur Mert yapsın.
Bir, iki, üç.
Al ikisini de tut.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç ve da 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 da.
Başla.
Okus pokus. Evet.
Evet.
Bakın, bakın, bakın. Noel ağacı, yeni yıl ağacı hazır.
Anne büyük ayranları da varmış daha bizim.
Evet. Bak Mert, görüyor musun? O ışıkları da burada. Paticik bak. Işıl ışıl olacak.
Anne, Tavşandaki robotlar gerçek oysa o, onlar bizim üzerimizi ışıklandırsa da.
Rengarenk. Evet. Hadi bakalım onları da koy. Gördünüz mü çocuklar? Harika bir çam ağacı. Daha tabii yeni başladı. Çok işimiz var yani.
Anne ben babacığım yaptım.
Evet çocuklar. En üstünde de kocaman bir yıldız var. Mert'in çam ağacı hazır. Ama biz bunu daha çok süsleyeceğiz, püsleyeceğiz, ışıltılar takacağız ve çok güzel olacak değil mi? Bu da Pati'de gördüğünüz gibi oranın altını oyuncaklarla doldurdu. Ve arkadaşlar biz bu videoyu burada bitiriyoruz. Çünkü ışıklarını takacağız. Onlarla uğraşmak çok zamanımızı alacak.
Evet baba.
Kendinize çok iyi bakın.
İyi bakın.
Hoşça kalın. Bay bay.